Ve saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkanımın dediği gibi de yarın imtihana girecek son viraja girdik. Hakikaten çalışıyoruz. Ne gecemiz ne gündüzümüz var. Ben hem Bilecik'in ilçelerinde hem de dışarıda da çalışıyorum. Sabahleyin pazar yerinde, biraz önce Vezir'de, şimdi burada, biraz sonra da Bolu'ya gideceğiz. Kim ne derse desin, bizim sloganımız ne AK Parti ne CHP, Hüseyin Şensoy'u MHP. Herkes reytingse bizimle uğraşıyor. Şarkıcılar geliyor, anketler yapılıyor, bize çatıyorlar, yazıyorlar, konuşuyorlar. Ama biz demokratik bir hakkımız olarak gülüyoruz, geçiyoruz. Evet, anket mi dediniz? Anketi 30 Mart akşamı Bilecik halkı yapacak, halkı! Biz o anketlerin kimlerin yaptığını, kimlerin para verdiğini, kimlerin ne olduğunu hep beraber göreceğiz. Madem Milliyetçi Hareket Partisi güçsüz, niye uğraşıyorsunuz? İşte pırıl pırıl bir arkadaşımız, namuslu, dürüst, şeffaf, herkesten önce mal varlığını açıklamış. Onların gibi ayakkabı kutuları yok, onların gibi evden saatleri yok bu arkadaşımızın kolunda. Saklı gizlisi yok. Bu memleketin evladı, babası fırıncılıktan gelmiş, hakla gelmiş, hukukla gelmiş, emekle gelmiş bu arkadaşımız. Evet, bu seçim göreceksiniz Milliyetçi Hareket Partisi'ni ne kadar yüksek oy alacağını Türkiye'de her yerde ben de geziyorum. Evet, sandık başına gidiyorsunuz. Vicdanınızla oy kullanacaksınız. Biz bugün Adalet ve Kalkınma Partisi'ne karşı mücadele ediyoruz. Bizim başka partilerle işimiz yok. Bize laf söyleyenlerle işimiz yok. Efendim şurada şu oyu almış burada. 2000'den 8000'e gelmişsiniz. Babanız mı aldı oyu? Faik kardeşimiz gelmiş almış. Ama bugün de bu oyu Hüseyin kardeşimiz alacak Bilecik'te.
Evet, ülkeye geldiler bu AKP. Yoksulluk dediniz, yasaklar dediniz geldiniz. Evet, hortumları keseceğiz dediniz. Hortumları kendinize uzattınız. Evet, yoksulluk dediniz. Trilyonlar kendinize ama vatandaşa bir şey yok. Evet, bu seçim 30 Mart seçimi önemli bir seçim arkadaşlar. Bu seçimde haram yiyenler, bu fakir fukaranın parasını yiyenler, yetimin, fakirin, fukaranın parayı yiyenlere dur diyeceksiniz. Şimdi sormak lazım. 17 Mart'ta bu kadar olay oldu. Birileri bakan çocuklar hepsi çok kabiliyetli bunlar. İçişleri Bakanı'nın oğlunun kaldığı evin kirası 50 milyar küsür. Evde kasalar, paralar. Sorar ya, sen kaç para vergi veriyorsun? Ne iş yaparsın? Nereden buldun bu paraları? Sen bir baba olarak bunu ispat etmekle yükümlüsün. Evet, 700 milyarlık saati aldım. Nereden aldın? Kendin verdiyse faturası nerede? Bu bankaya yatan paralar ne için yatırıldı? Bu memlekette senelerdir gelmiş göçmen kardeşimiz, Ahıskalı kardeşimiz, Bulgaristan'dan gelen kardeşimiz TC'yi alamazken, bu memlekette TC'leri silerken 1 milyon dolara İranlıları Türk vatandaşı yaptınız, avanta yaptınız. İmar yolsuzluğuna sonuna kadar ulaştınız. Çikolatanın altında 500 milyon dolar bayram parası. Bunların zaten araba maraba veya bir şey banka yok. Ayakkabı kutusu, elbise askısı, şeker kutusu, avantalar öyle geliyor. Ondan sonra da çıkıyor Twitter'da bakara, makara, hadislerle dalga geçiyor. Evet, bu hadis ne diyor? Bu hadiste diyor ki, insanlar ayette pardon, diyor ki bazı insanlar vardır, Müslümanların yanına gelirler, Müslüman olurlar, şeytanın yanına giderler, şeytan olurlar bunlar diyor. Bunlar inançlı insanlar değillerdir diyor.
Evet, hortumlarla devam ettiniz. Bir başbakanın evladına birçok şey söyleniyor vakıflarla ilgili. Trilyonlar verilmiş. Siz başbakan olsanız ne yapardınız? Arkadaş benim cebimde param var diyorsunuz. Yok işte. İspatla yükümlüsünüz. Efendim, dik dur eğilme, millet seninle. Evet, biz bu sloganı biliyoruz. Bu slogan Libya'da Kaddafi'ye atıldı, Mısır'da Mübarek'e atıldı, Irak'ta Saddam'a atıldı. Bu slogan diktatörlere atılan bir slogandır. Evet, hep beraber bu diktatörlüğün sonunu göreceğiz. Onun için 30 Mart seçimi önemli bir seçimdir arkadaşlar. Helal oylarını aldınız AKP'lilerin. AKP'ye oy vermiş arkadaşlarıma da sesleniyorum. Bu memlekette her zaman yolsuzluk olmuştur. Her zaman yanlış olmuştur. Demirel'de de oldu, İnönü'de de oldu, Ecevit'te de oldu, Özal'da da oldu. Ama arkadaşlar hakim savcı değişmedi. 10 bine yakın polis değişmedi. Alo Fatih deyip onu televizyonda göster değişmedi. Bilal paraları sıfırlandı demedi. Hırsızlık çıkmadı. Bunları ispatla bir başbakan söyleyecek. Laf çok, icraat çok, laf çok diyor. Evet, bunları bütün Türkiye görüyor. Çarşamba günü meclisteydik. Meclisi Meral Akşener idare edecekti arkadaşlar. Meral Akşener'e sırayı vermediler. Bugüne kadar Sayın Mesut Yılmaz da dahil, bakanlar da dahil bu fezlekelerin hepsi meclise geldi, okundu. Bu demektir ki ben bir milletvekiliyim. Parti grup kararı yok. Ben okunan bu karara bakacağım. Bu milletin verdiği yetkiyle vicdanen bunları Yüce Divan'a gönderip göndermeyeceğime, komisyona göndereceğime karar vereceğim. İlk defa okunmadı. Niye okunmaz hayret? Geliyor meclis başkan vekili okuyor. Oradaki bürokratlar okuyor. Herkes okuyor. Zaten internette hepsi var. Hepimiz de okuyoruz. Bize dosyaları da var. Bu milletten neyi kaçırıyorsunuz? Bu milletten kaçırdıkları hırsızlık ve hortumculuk.
İşte bunun hesabını hepimiz partili partisiz vatandaş olarak demokrasiye inanıyorsak bunun hesabını 30 Mart'ta soracağız arkadaşlar. Çünkü milletin her şey var dediğim gibi çocuklarının. Ya herkes veriyor. 10 sene önce bir şeyim yok. Kayınço, enişte, bacanak, dünür, villalar, gemiler. Evvelsi gün 6 gemi daha çıktı kardeşimde. Ya bunun kaynağı ne? Burada sigortalısı, Bağkurlusu 10 lira 15 lira zam alıyor. İnsanlar çocuklarını okutamıyor. Türkiye'de işte basın burada. Son senede, son 3 senede yapılan intiharlara baksın. Kaç tane öğretmen intihar etmiş? Kaç tane astsubay, kaç tane vatandaş intihar etmiş? Kredi kartları ucundan, evet polislerden, hepsinden intiharlar var. Bunlara bir cevap yok. Efendim biz yollar yaptık, limanlar yaptık. Her şeyi sattınız. Limanları sattınız. Türkiye'nin en değerli varlıklarını, Tüpraş'ı, hepsini ne kadar varsa sattınız. IMF'ye borcumuz yok. Evet, borcun yok. 200 milyar dolarlardan aldın iç dış borcu, 700 küsür milyar dolarlara geldi. Evet, bunun hesabını sandıkta soracaksınız arkadaşlar. Ben partili partisiz herkesten rica ediyorum. Bize oy verin vermeyin. Ama AKP'ye oy veren arkadaşlarım da birilerine hesap sorun. Sizin hesap sormanız sandıktır arkadaşlar. Biz sokağa inmiyoruz. Sokağa güvenmiyoruz. Dürüst, şeffaf, bu memlekete hizmet etmek için yola çıkmış kardeşimiz Hüseyin arkadaşımızın yanındayız. Onunla beraber çalışıyoruz. Her tarafta Bilecik'in sıkıntılarını, Bilecik'le ilgili projelerini anlatıyor. Bugün bir değişim zamanı Türkiye'de. Artık bir şeyler değişsin. Ben de dahil bizler artık çekilip kendimizi gençlere bırakmamız lazım. Bu gelecek için lazım. Evlatlarımız için lazım. Torunlarımız için lazım. Ama bu sandıkta hepimiz teker teker çalışmalıyız. Bir haftamız kaldı. Gecemiz yok, gündüzümüz yok. Bunlar için hepimizin söyleyeceği bir şey var. Abbas yolcu, başbakan yolcu.
Bir sene kaldı seçime, seçime. Cumhurbaşkanlığına kendini atmak istiyor. Ama o da nasip olmayacak. Bu millete hesap veremeyen bir başbakan olmaz arkadaşlar. Hangi parti olursa olsun, hangi siyasi parti olursa olsun. Bu memleket kimleri gördü? Tanso'nu gördü, Mesut Yılmaz'ı gördü, Allah rahmet eylesin Erbakan'ı gördü, Süleyman Bey'i gördü, bütün liderleri gördü. Hepsi de kanun önünde hesap verdi. Bunlar zannediyorlar ki o sırça köşkte hepsi oturacaklar. Orada hesap vermeyecekler. Ama bir gün verecekler, bir de yüce Allah'a havale edecekler. Evet, çok değerli arkadaşlarım, sözü çok uzatmak istemiyorum. Ama gün bugün bizleri karıştırmak isteyenler, bizim üzerimize oynanan oyunlara, yok anketmiş de, yok şuymuş. Ben biraz eski, biraz kaşar siyasetçi olduğum için Hüseyin'e diyorum ki sakın moralini bozma. Bizim her seçimde olur bunlar. Son haftaya girdi mi hep moral bozulur. Çalış. Biz bu yola inandık. Biz bu yola çıktık. Biz bu yolu kazanacağız diyeceksin. Evet. Kelebeğin 24 saat ömrü vardır arkadaşlar. Doğar 24 saat içinde o çiçekten o çiçeğe uçar, rüzgarla beraber dans eder ve Allah'a şükür eder. Allah'ım bana 24 saat ömür verdin diye. Her zaman şükretmemiz lazım. Bu AK Partililerde özellikle Sayın Başbakan ve etrafında hepsine demeyelim. Şükür mükür kalmamış. Çünkü bunlar da cep değil, hangar olsa da olmuyor.